Ne oldu?
Viren demin Virat'la konuştum. Bir kaza olduğunu söyledi bana.
Oo, Rishikesh'e geç gidecek.
Benim de korkum bu işte.
Hiç korkma. Trafik nasılsa açılır. Korkma, giderler.
Viren, Manvi'yi Rishikesh'e Virat'ın bırakacağını evdekilere söylemeli miyim sence? Yoksa çok endişelenecekler.
Haklısın. Tamam, herkese söylerim.
Tamam, güzel.
Ama Bayan Vadira bu sefer onları dolaba değil de bavula koymalısın.
Bavula mı?
Hı hı. Balayına dolabı götüremeyiz değil mi?
Ne? Halan izin verdi mi yani?
Evet hanımefendi, bavulunu hazırla. Yarın gideceğiz.
Yarın mı?
Hı hı. Eşyalarını toplar mısın?
Tabii ki.
Bence bu balayı çok kıyafet almaya gerek yok. Bavulda yer kalırsa bir şeyler alırız diye düşündüğüm için öyle dedim. Aslında evlendiğimizden beri bu anı bekliyorum. Balayının provasını yapabilir miyim acaba? Oh! Ah! Oh! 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 Oh!
Viren, sen iyi misin?
Evet, evet. İyiyim. Çok iyiyim. Ne oldu?
Balayına özel şeyler balayında yapılır.
Amca, birini arayabilir miyim?
Hey tabii, arayabilirsin. Ne oldu? Otobüsü mü kaçırdın?
Evet sayılır. Telefon?
Evet tabii. <laughs> Yurt dışı 20 rupi. Yerel aramalar 5 rupi. Süre ise 2 dakika.
Ne? Bu gerçek mi? Devlet vergisinden bile çok.
Pahalı geldiyse başka bir yere gidebilirsin hadi. Bekle bekle. Burada başka telefon kulübesi yok.
Amca, lütfen izin ver.
İstediğin kadar arayabilirsin. Size hizmet etmek için buradayım.
Amca, benim hiç param yok. Telefonumu ve çantamı kaybettim. Ama endişelenme, bunun ücreti neyse onu size havale yoluyla göndereceğim, yemin ederim.
Sen tuhaf bir kızsın. Sanki gerçek amcasıymışım gibi rahat bir şekilde kredi istiyor. Bu hayır kurumu değil. Git hadi.
Amca, acil bir durum lütfen.
Dinle. Gidip başkasını kandır hadi. <laughs> Bu bölgede başka kimsede telefon yok.
Amca, bu yüzden geldim. Neden bana inanmıyorsun? Bırak arayayım.
Lütfen git.
Tamam, en azından bunu yiyeyim.
Hey!
Çok acıktım.
Bırak şunu. Parası olan yer. Senin gibi yalancılar değil. Hayır işi için mi buradayım he? Git.
Bayım iki cips, iki paket bisküvi ve çikolata verir misiniz lütfen?
Tabii tabii. Hemen veriyorum efendim.
Hey bayım, buradaki bütün yiyeceklerin tarihi geçmiş. Sakın yemeyin.
Hey deli kız. Ne diyorsun? <laughs> Bayım var ya, bu kız aklını kaçırmış. Bakın hepsi çok taze bunların, bakın.
Hayır, hayır, hayır.
Bakın.
Yalan, yalan, yalan. Her yerde böcekler var, gördüm.
Hey dur dur.
Hadi gidin, gidin buradan.
Hey.
Hadi, hadi durmayın.
Seni deli kız. Hey bayım, bayan. Bu kız kafadan kontak. Bakın bunlar çok lezzetli, çok taze. Tanrım! Bunu yaptığın için eline ne geçti ha?
Bir kıza arama yaptırmayınca eline ne geçti?
Hey!
Ha, la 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 la.
Sana lanet okuyacağım. Kimse sana telefon vermeyecek.
Viren, Virat'la hiç konuştun mu? Manvi'yi bırakmaya gitmişti ama hala dönmedi.
Hala ben de bunu diyecektim. Manvi treni kaçırdı. Ve Virat'a Manvi'yi arabayla Rishikesh'e bırakmasını söyledim.
O zaman neden Virat'ı gönderdin? Bir şoför gönderebilirdin.
Aslında hala tüm şoförler izinli. Ben de Virat'a söyledim.
Taksi kiralayabilirdin Viren. Öyle giderdi. O bir çocuk değil.
Hala, Manvi'yi Rishikesh'ten getirdim. Bu yüzden sağ salim oraya bırakmak benim görevim. Ve hala trende gitmesi farklı. Taksiyi de açıkçası güvenli bulmadım. Bu yüzden Virat'a söylemek zorunda kaldım.
Neyse. En azından buradan gitti. Manvi'yi polis karakolundan getirmek yerine gitmesi daha iyi.
Viren, bazen düşüncelerini anlayamıyorum. Ama endişelenme. Ben babama söylerim. Virat'ın Manvi'yi bıraktığını ona açıklarım.
Tamam hala.
Abla bunu ye, abla bunu ye. Abla lütfen bunu ye. Lütfen abla bunu ye.
Evet.
Hadi.
Evet, bekleyin, bekleyin. Hepinizin öğle yemeğini yiyeceğim. Çok acıktım. Çok teşekkür ederim. Bugün hiçbir şey yememiştim. Su.
Hey dostum, bu o otobüs.
Ha?
Onu takip et, hızlı. Hadi çabuk, hadi çabuk, çabuk ol.
Sen hiç merak etme dostum. Uçmaya hazır ol.
Ho!
Okula gitmek güzel. Ders dinlemek kötü. Var ya, benim ablam da öğretmen. Sizin gibi şirin küçük çocuklara ders veriyor. Bakın şimdi, bu nedir? Sesini taklit edeceğim. Miau.
Hey kaptan, dur, dur, dur.
Merak etme, ona yetişeceğim.
Hızlan. Hayır, hayır, hayır.
Dur, nereye gidiyorsun sen?
Dur, dur, dur dostum, dur, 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 dur. Hayır, hayır, hayır.
Kaza mı yaptırmak istiyorsun? Deli misin?
Bir arkadaşım, üzgünüm, çok üzgünüm dostum.
Delirdin mi sen? Ne yapıyorsun?
Şunu söyle, otobüse hiç kız bindi mi?
Kız mı?
Evet.
Ne kızı?
O Rishikesh'e gidiyor.
O deli kızı diyorsun.
Evet, evet, evet.
Parası yokmuş. Bir de otobüse bindi.
Sonra?
Onu otobüsten attım tabii.
Onu attın mı?
Evet.
Sen insan mısın? Hey dostum.
Manyak mıdır nedir? Kaptan, devam et.
Dostum. Dostum, onu indirmişler.
O zaman geri dönelim. Gel hadi, önemli değil. Sen hiç merak etme. Oo!
Kaplan ve Manvi ormana gittikten sonra ne olur? Ormandayken kaplanı bir aslan kovalar. Sonra kaplan aslandan korkar ve... Virat! Virat! Virat dur! Virat! Virat lütfen dur! Virat! Virat dur! Lütfen, lütfen Virat!
Dostum dur, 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 dur.
Virat!
Dur, onu buldum, onu buldum.
Nereye gittin? Ne kadar çok korktum, ne kadar yalnız kaldım. Neredeydin?
Gitmedim. Seni çatlak.
Kız da çok güzelmiş. Tanrım, sen bu çifti koru.
Üzgünüm ve teşekkürler. Sonunda beni buldun.
Jevika, bu senin için. Aslında bunu yeni yıl arifesinde vermek istedim. Ama neyse. Bu arada başka bir şeye ihtiyacın olursa söyle.
Tabii hala, teşekkür ederim.
Aa evet. Viren Manvi'nin treni kaçırdığını söyledi. Virat onu bırakmak için bugün Rishikesh'e kadar gitti.
Aa, evet, o...
Bunu duyduğuma hiç şaşırmadım. Çünkü imkansız olan ne varsa hep Manvi'nin başına geliyor. Ama üzücü kısım, Virat benimle Mohali'nin çiftlik evine gelecekti. Ama iptal ettik. Virat çok sorumsuz biri. Bize bilgi verebilirdi ama yok, dönmeyeceğini söylemedi. Neyse, sonu iyi biten her şey iyidir, öyle değil mi?
Evet hala.
Peki senin hazırlıkların bitti mi?
Evet, bitti sayılır.
Güzel, tamam.
Çok yemek yiyor. Yengemin kardeşi olamaz. Bu kesinlikle evlatlık.
Ah. Neredeydin? Ne zamandır seni bekliyordum.
Sen gerçekten tam bir utanmazsın. Biliyor musun? Bunlardan sonra bile yüzün hiç kızarmıyor. Yazık.
Ben çay istiyorum.
Çay mı? Utanmaz. Bu kadar yemekten sonra bir de çay mı? Bari başkalarına bırak. Çay onlara kalsın.
Çay dedim.
Öyle mi? Hey dostum, iki çay.
Ah. Ah, çok iyi, çok eğlenceli. Sen de iç. Hadi, böyle içmek harika, içsene.
Yok yok, bu kadar eğlence bana yeter. Sen iç. Afiyet olsun. Al çantanı. Yengem aradı. Ben açtım ve uyuduğunu söyledim, tamam mı?
Benim çantamı mı açtın?
Ne olmuş ki? Sanki içinde elmas mı var? Ne olacak? Açtım işte.
Bir kızın çantasına dokunulmayacağını öğretmediler mi sana?
Hey dur. Ne yapsaydım yani? Açmasa mıydım?
Hayır.
Yengemin çağrısını açmasa mıydım?
Hayır.
Tekrar aramadan onu ara ve bir şeyler uydur. Ve bir şeyler uydururken olayları çok fazla da abartma.
Ne konuşmam gerektiğini bana söyleme. Ayrıca sakın bir daha çantama dokunma. İçinde ne olduğunu biliyor musun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.